Ankara'da yaşayanlar günlerin nasıl da hızla kısaldığını, akşamın bir anda nasıl da çöküverdiğini fark ettiniz mi? Özellikle Ekim ayında sanki zaman ibadetlerimize yetişebilmemiz için bize küçük bir jest yapıyor gibi. Gelin iki bin yirmi beş yılının Ekim ayı için Ankara namaz vakitlerine birlikte bakalım ve bu tatlı telaşın rakamlara nasıl yansıdığını görelim. Ayın başına, yani iki Ekim'e baktığımızda imsak vaktinin sabah beş on altı olduğunu görüyoruz. Güneş ise altı otuz dokuzda doğuyor. Sabah namazını kılıp güne başlamak için oldukça ferah bir zaman dilimi var. Ama ayın sonuna doğru, yani otuz Ekim'e geldiğimizde işler biraz değişiyor. İmsak vakti beş kırk dörde, güneşin doğuşuysa yedi sıfır sekize kadar ilerliyor. Yani sabahları bize neredeyse yarım saatlik bir ek zaman hediye ediliyor diyebiliriz. Öğle vaktine gelince burada büyük bir değişiklik yok. Ay bölünce on iki kırk üç ile on iki otuz yedi arasında gidip geliyor. Sanki günün tam ortasında bir denge noktası gibi çok oynamadan yerini koruyor. Bu da öğle namazını işlerine veya günlük koşturmacasına göre ayarlamak isteyenler için büyük bir kolaylık sağlıyor. Fakat asıl değişim ikindiyle birlikte başlıyor. İşte burada günlerin kısaldığını iliklerimize kadar hissediyoruz. Ayın başında saat on altıda kılınan ikindi namazı ayın sonuna doğru on beş yirmi dokuza kadar geriliyor. Yani neredeyse yarım saatlik bir erken buluşma söz konusu. Akşam namazı ise bu değişimin en bariz olduğu vakit. iki Ekim'de on sekiz otuz yedide okunan akşam ezanı otuz Ekim'de on yedi elli altıda okunuyor. Arada tam kırk bir dakikalık bir fark var. Bu işten veya okuldan çıkan birinin yolda vakti kaçırma endişesi yaşaması demek olabilir. O yüzden özellikle akşam vaktine bu ay ekstra dikkat etmek gerekiyor. Yatsı namazı da akşamı takip ediyor haliyle. Ayın başındaki on dokuz elli beşlik vakit ayın sonuna geldiğimizde on dokuz on beşe kadar çekiliyor. Kısacası sabah namazları yavaş yavaş geç vakte kayarken ikindi, akşam ve yatsı namazları adeta birbirini kovalayarak erken saatlere doğru koşuyor. Bu ilahi takvim bize sonbaharın gelişini ve günlerin nasıl da kısaldığını en net şekilde hatırlatıyor. Vakitlerinizi bu değişime göre ayarlamayı unutmayın. Dualarınız kabul, vaktiniz bereketli olsun.